Sevgili seyirciler, bir süredir kiracı ev sahibi anlaşmazlığını veriyoruz ama şimdi daha farklı bir şeyden söz edeceğiz sizlere. Yeni ev tutanlarla hali hazırda kiracı olanlar arasındaki zam makasından söz edeceğiz. İşte o zam makası bir hayli açıldı. Yani yeni ev tutanlar kontratlı kiracılardan daha ucuza oturuyor. Bu durum önceden tam tersiydi. İlana çıkan evlerin kiraları son bir yılda yüzde kırk iki artarken hali hazırda kiracı olanların kiraları ise yüzde doksan yedi arttı. Peki ne oldu da böyle oldu? Bakalım uzmanlar neler söylüyor?
Eski kiracılar dikkat. Belki de boş olan e, evlerden, kiralık olan evlerden daha fazla kira veriyor olabilirsiniz.
Sözleşme kiralarıyla piyasa kiraları arasındaki makas iyice açıldı. İlana yeni giren evlerin kiraları son bir yılda yüzde kırk iki artarken kontratları devam eden kiralardaki artış oranı yüzde doksan yediye kadar çıktı.
Eski kiracılar yeni kiracılardan daha yüksek rakamlarla şu anda kira ödüyorlar. Bu yaklaşık birkaç yıl öncesine kadar tam tersiydi. Örnek veriyorum, içeride on bin liraya otururken dışarıdaki kiracı iki üç kat daha fazla verirdi.
Piyasa kiraları enflasyona yaklaşırken kontratlı kiralar için durum hiç de öyle değil.
Siz on bin liraya kiracıydınız, eski kiracısınız ve yeni artışa göre de kiranız on beş bin beş yüz lira oldu. Fakat boş ev, e, kendi sitenizde daireye baktığınız zaman boş ev on dört bin T L. E, dolayısıyla eski kiracı olduğunuz için aslında cezalandırmış oluyorsunuz. İşte birçok kişi diyor ki acaba ben bu evi bırakayım, yani o, e, eski kiracı olmama rağmen evimden çıkayım ve boş olan daireye mi geçeyim?
Yani yeni ev tutanlar hali hazırda kiracı olanlardan daha ucuza oturuyor. Peki bu nasıl mümkün olabiliyor? Uzmanlar ne diyor?
Uzmanlara göre bu durumun sebebi fahiş aidat artışları ve yüzde yirmi beş kira zam sınırının kalkmasıyla birlikte kiralara yapılan zam oranının artması.
Kiralık rakamları biliyorsunuz çok yüksek olduğu dönemlerde çok haber yapılmıştı. Baktılar ki birçok kişi akıllandı ve o kiraları vermek istemiyor. Bu sefer e, rakamların düşürdü. Rakamları düşürünce eski kiracılardan daha düşük bir hale geldi. İşte burada dikkat. Eski kiracının olduğu mal sahibi evdeki bulgurdan olabilir eğer rakamı iyileştirmezse.